Türkiye'nin Show Radyosu en iyilerle günü paylaşmaya devam ediyoruz. Ve her çarşamba bu saatte biliyorsunuz ki diyetisyenimiz Aykut Büyükekmekci Kıvanç bizlerle. Bakalım bugün neler konuşacağız. Aykut hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Yonca, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Artık mevsimler değişiyor. Havalar soğudukça soğuyor. Gerçi biraz birkaç gün sonrasında ısınıyor. Bir dengesizlik yaşıyoruz ama kışa doğru yavaş yavaş hazırlamak gerekiyor bünyeyi de. Bunlardan bahsedeceğiz galiba. Kış için hazırlıklar.
Evet Yonca, çok doğru söyledin. Özellikle bu geçiş dönemi çok önemli. Hani kış geldiğinde ben çok korkmuyorum ama kışa doğru ilerlerken bu bağışıklık sistemimizi daha da iyi hale getirmemiz gerekiyor. Artık yaz bitti, mevsimler değişiyor ve tezgahtaki meyveler, sebzeler de değişti ve hangisinden ne alabiliriz bunlardan bahsetmek istedim. Tabii ki o hani dört yapraklı yonca modelinden gerekli yakıtları alacağız. O besin seçimlerimizi düzgün yapacağız ama buna ek olarak vitamin ve minerallerden bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çok önemli bir mineral vardır ki selenyum. Biz bunu balıktan, kırmızı etten, biraz da ay çekirdeğinden alıyoruz aslında. A vitamini çok önemlidir. Bunu da havuçtan, domatesten, kırmızı biberden, şu anda zaten var piyasada, bunlardan tercih edebiliriz.
Hı hı.
Balıktan, yumurta ve sütten tercih edebiliriz. A vitamininin ön maddesi dediğimiz yazın da çok ihtiyacımız vardı buna. Beta karoten hatta bizi güneşten de koruyordu ama kışın etkilerinden de koruyor. Yine domates, havuç gibi kırmızı, turuncu, koyu sarı renkli sebze ve meyvelerden alacağız. Ve en önemlisi artık mandalina çıktı. Mandalinalardan yiyebiliriz. C vitamini açısından özellikle turunçgiller zaten çok önemli. Bunun yanında en çok C vitamini aslında yeşil biber, maydanoz, kivi gibi şeylerde de var. Bunları da yememiz gerekiyor. Fındık, ceviz, badem gibi E vitamini zengin o yağlı tohumlardan yememiz gerekiyor. Folik asit, B12 vitamini, bunlar önemli vitaminler, bizi hastalıklara karşı koruyor. Et, yumurta, balık, süt ve süt ürünlerinde B12 vitaminini, folik asiti de kuru baklagillerden, ıspanaktan, yeşil yapraklı sebzelerden alırız. Demiri ise yeşil yapraklı sebzelerden, pekmezden, o siyah üzümler de hala var piyasada, lütfen tercih edelim veya onların kurumuşlarından tercih edelim. Yine demir açısından çok önemli. Bir diğer mineral de çinko, bunu da yumurta, ette ve sütten alırız. Güçlü kalmak için özellikle tek tek söyleyeyim. Domates, turunçgil, brokoli, keten tohumu ve son günlerde çok çok da önemli çörek otu aslında çok önemli. Çörek otunun yağını tercih edebiliriz. Çocuklarımıza, bebeklere bile verilebilir. Yaşlı olsun, genç olsun herkes tercih edebilir. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Sarımsak, soğan salatalarımızda, yemeklerimizde kullanalım. Omega 3 cevizden, balıklardan alabiliriz.
Zencefil, zerdeçal, nar, brüksel lahanası, bunlar artık yavaş yavaş çıkıyor, piyasada var. Kırmızı biber, kaju çok önemlidir, bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Ve tabii ki bazı bitki çayları vardır ve en güzeli ekinezya çayıdır. Mümkünse günde 1-2 tane ekinezya çayından içelim. Papatya çayı içelim, ginkgo biloba, ginseng gibi çaylardan içelim ve günde 2-3 bardak da yeşil çayla kendimizi güçlendirelim diyorum. Limonlu çaylar tercih edebiliriz.
Bu ekinezya çayında ne var peki Aykut?
<clears throat>
Yani onun özelliği ne? Ekinezya'nın?
Şöyle, özellikle bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor çünkü birçok çalışma yapılmış.
Hı hı.
Ve şöyle papatya ailesine mensup bir bitki bu aslında. Üst solunum yolu enfeksiyonlarını önlüyor. Hem önlüyor hem de iyileştiriyor. Yani eğer hastada olduysak ekinezya bizi iyileştiriyor bu konuda.
Ekinezya çayına o zaman evet ben de bir not edeyim.
Evet.
<laughs> Ekinezya.
<laughs> Özellikle şu geçiş döneminde gerçekten önemli. Şimdi tabii ki bir takım beslenme destek ürünleri var. İmmün sistemi, yani bağışıklık sistemini güçlendiren birçok ilaçlar var piyasada. Ama önce biz bir doğal besinlerle bir önlemimizi alalım. Yetmiyorsa doktora gidip danışıp ona göre seçim yapalım diğer ilaçlardan veya bitkisel desteklerden. Öyle kendimize hani bilmeden vitamin, mineral gruplarına çok da aşırı yüklenmeyelim diyorum.
Evet. Evet, bu çaylar, verdiğin o tek tek verdiğin zaten ürünler yeterli olacaktır. Çörek otu yağı dedim bir de, değil mi?
Yağı, evet.
Çörek otu deyince benim aklıma tek <laughs> poğaçanın üstüne öyle <laughs> süs olsun diye attığım çörek otu geliyor.
Yani. <laughs>
Ama yağını şey yapmak lazım.
Ama çok güzel yağlı bir tohum. Hani peynire de karıştırıp yiyebiliriz. Ama dediğim gibi çok güzel preslenmiş özel böyle yerlerden alırsak yağlarını gerçekten bağışıklık sistemimizi özellikle bu enfeksiyonlara karşı bizi koruyor açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Peki, ayrıntılı bilgiyi alabilir dinleyicilerimiz yiyorumzayıflıyorum.com'dan hem bu bilgileri hem diğer besinlerle ilgili, diyetlerle ilgili öğrenmek istediklerini. Çok teşekkürler Aykut.
Ben teşekkür ederim Yonca. İyi günler.
Hoşça kal, bay bay.
Bay bay.